Merhaba arkadaşlar, bir eğitim videosuyla yine birlikteyiz. Model şirketimiz Penguen Gıda. Evet arkadaşlar, borçlarına bir bakalım. Kısa vadeli borçları %45,5'tan %32'lere hızlı bir azalış gösterirken uzun vadeli borçları %8,5'tan %6,5'a yavaş bir azalış göstermiş. Net borçlar ise %53'ten %38,4'e hızlı bir azalış gösterirken öz varlıklar %46'dan %61,5'a artmış. Kaynaklar son derece olumlu bir tablo çizmekte. Öz sermayeye bakalım hemen arkadaşlar. Evet, sermaye artışı yapmış. Karda düşüş var. Öz sermaye karlılığında da düşüş var. Öz sermaye tablosu çok olumlu olduğunu söylemek mümkün değil. Gelir tablosuna bakıyoruz arkadaşlar. Evet, yıllık bazda baktığımızda satılan malın maliyeti %87'lerden %82'lere, faaliyet giderleri %10'dan %10.4'ten %10.1'e yavaş bir azalış seyretmiş. Fakat finansman giderleri %6.7'den %14'lere hızlı, neredeyse %50'lik bir artış kaydetmiş. Esas faaliyet karı %2,5'tan %7'lere artarken dönem karında düşüş var. Faiz, amortisman, vergi öncesi karı da %6'lardan %10,5'lara hızlı bir artış sağlamış. Çeyreksel bazda baktığımızda satılan malın maliyeti %87'den %80'lere gerilerken faaliyet giderleri stabil kalmış ama burada da son çeyrekte çeyreksel bazda finansman giderleri hızlı bir artış yakalamış. Yani bu da olumsuz tarafı. Esas faaliyet karı %6'dan %13'lere hızlı bir artış sağlarken dönem karı %8.4'ten %6,5'lara yavaş bir azalış göstermiş. Net akım tablosuna baktığımızda arkadaşlar, evet, faaliyetten nakit girişi dönem sonu nakit artış oranı %517,5 olarak karşımıza çıkıyor. Operasyonel faaliyetten nakit girişi dönem sonu nakit artış oranı da %2027-28 olarak karşımıza çıkarken şirket dönem zararı olarak 11.323 TL açıklamasına karşın nakde dönüştürülen dönem zararı 4,5 4 milyon daha fazla ne yazık ki. Evet. Bu artış da yani dönem karına nakde çevrilen zararlarla beraber %37'lere tekamül ediyor. Olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. Vergi öncesi dönem karı nakit akışına göre düzeltilmiş dönem karı oranı %100'ün altında olmasına rağmen olumsuz olan nakit akışına göre düzeltilmiş karın net işletme sermayeye artış oranı. Evet, fon kaynak kullanımına baktığımızda fonların %6.14'lük kısmı faaliyetlerde yitirilmiş. Net işletme sermayesine baktığımızda işletme sermayesinin %97-98'lik kısmı faaliyetlerden elde edilmekte. Bu olumlu kısmı ama fon kaynak kullanımı için aynı şeyi söyleyemiyoruz. Peki bu veriler doğrultusunda hissenin ederi nedir? Değeri nedir? Baktığımızda arkadaşlar önce operasyonel performanslara bir bakalım. Aktif karlılığı %0.90'dan %2.71'lere artış sağlamış, düşüş sağlamış öyle söyleyeyim. Yani eksi olarak artmış, yüzdesel olarak düşüş sağlamış. Öz kaynak karlılığı da yine aynı şekilde %1.5'dan %5'lere aktif karlılığı düşüş göstermiş. Peki, bu veriler doğrultusunda hisse şu anda 4.95'ten fiyatlanmakta borsada ama olması gereken fiyatı eksi 1.54, yani veriler ederinin çok çok üzerinde işlem gördüğünü bize söylemekte. Öz kaynak verimliliği eksi değer almasına rağmen hissenin artış oranı %617, tamamen birbirine zıt. Peki arkadaşlar, bir başka eğitim videosunda yine birlikte olmak üzere. İyi, sağlıklı günler diliyorum.